Esra fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii tabii çekilelim. Pardon. Ben bir geliyorum hemen abi.
Kime verelim?
Bilmiyorum, selfie olur, şey olur. Fotoğraf çekilmek istiyor da.
Tabii tabii buyurun.
İkimiz de mi? Gümrük vergilerini de arttırmışlar şimdi. Duydun mu onu?
Evet, evet.
Senin çok işin yok ama yurt dışında.
Yok yani işim olmaz.
Ama tatsız ya. Tat kaçırdı bir ufaktan.
Evet.
Ne olacak? Her şey yasaklanıyor. Instagram yasaklandı geçen. Yeni açıldı.
Düzelir, her şey düzelir.
Düzelir mi diyorsun?
<laughs> Düzelir, her şey düzelir. <laughs> Bunlar da hayat içinde var. Ne yapayım? Gülüp geçeceksin. Her şeye kafayı takarsın, yaşlanırsın.
Doğru da biraz halka da haksızlık yapılıyor ya sanki.
Düzelir, her şey düzelir.
Pollyanna'yı okudun mu abi? Pollyanna kitabını.
Yok, okuyamadım.
Tam senlik. Müthiş.
Bundan sonra okuyacağım Pollyanna kitabı.
Onun gerçek hayattaki şey imgesi gibisin yani. Güzel bir şey söylüyorum bu arada.
Tabii.
Yanlış anlama.
Yok, anlıyorum. Baksana çeşme gibi su akıyor.
Vallahi.
<laughs> Enerjim çok, enerjim çok.
Acıktın mı? Çok abi.
Çok enerjim var.
Garip yani.
Evet.
Acıktın mı şu an mesela?
Yok, ben acıkmadım. Ta ikide bir iki tane haşlanmış yumurta bir tamam.
Oo süper. Futbolla ilgilenir misin abi?
Seyrediyorum, maçı seviyorum. Bazen oynuyorum. Halı sahada arkadaşlarla oynuyorum.
Vallahi.
Evet.
Ronaldo mu Messi mi?
Messi.
Harbi mi? Ben Ronaldo'cuyum.
<laughs> Doğrudur.
Messi aslında daha iyi de.
Evet.
Ronaldo full paket ya.
Evet, Evet.
O yüzden seviyorum.
Bir su getireyim.